Herkese selam. Köy işlerinde bugün yine ben varım. Melda'nın bazı işleri var. Onları hallediyor. Ben de o arada bahçedeki işleri halletmeye başlayacağım. Ee, dışarıdaydım. Bir saattir yoktum. Bir koyunlara bakayım dedim. Hazır kayda girmişken onları da size göstereyim. Ondan sonra yazlık sebze için bostan hazırlığımız vardı. Ee, ertelediğimiz gerek havadan gerek bizim başka işlerimizden dolayı. Onu yapacağım yapabildiğim kadar. Yani bir günde bitmeyecek, birkaç gün sürecek büyük ihtimalle. Ama başlamak bitirmenin yarısıdır diyelim. Koyunların keyfi yerinde. Yayılmaya devam ediyorlar. Yani güzel de oluyor. Şöyle güzel oluyor güzelliği. Yani varlıkları güzel. Onun dışında e, toprağa da çok güzel bir şekilde otları biçiyorlar. Bu <laughs> böyle de yabani de değiller. Alışkınlar, hep peşimden geziyor. Küçükler özellikle belli bir mesafeye kadar annelerinden uzaklaşıyorlar. E bu ergen ergenliğe devam ediyor. Büyüdü, bayağı büyüdü, irileşti ama yani ergenliği devam ediyor. Sürekli son bir şans, son bir şans diye diye vallahi kaç aydır bizde. Bu da bayağı büyüdü. Eh. Kız dur, yalama ayağımı, yalama. Böyle küçük yerlerde, küçük ölçekli arazilerde, yani kimine göre büyük ama e, tarımsal üretim için küçük arazi sayılır. Yani dört dönüm, dört buçuk dönüm bir arazi. E, az sayıda hayvanla, yani hayvan üzerinden bir ticari para kazanma değil ama e, hayatınızı böyle yerlerde kolaylaştırıyor. Yani çünkü bu ot biçme işi büyük mesaiydi benim için. Yani biçmekten sonra bir de onları temizlemesi, kaldırması vesaire vesaire, onlarla çok uğraşıyordum. Bayağı yorucu oluyordu bir, bir yandan da. Ama şimdi şöyle göstereyim. Yani şu ufak çalılar kaldı. Yani yerlerdeki otu çok biçmeye gerek kalmadı. Bir bazı otlar var bunların yemediği, onlar biçilecek. Yani bu alt bahçede onlara zaman veriyorum. Bir ay daha herhalde otlarlar. Ondan sonra alanlarını daraltıp kalanını biçeceğim. Yani böğürtlenler, yabani şeyler, böyle dikenli çalılar falan var. Yiyorlar ama bir kısmını yemiyorlar. İşte bıraktıklarını biçeceğim. Sonra yeni otların çıkmasını bekleyeceğiz. Çünkü e, bahar geliyor, yaz geliyor. Biraz zor oluyor ama geliyor. Yeni otlar çıkmasını bekleyeceğiz. Belki bir e, ölçek alanda çayır bitkisi, çayır otu aslında yetiştirme. Yetiştirme derken yani hayvan otlatmak için aslında kullanmak istiyoruz onu da. Öyle bir şeyler yapabiliriz. Yani bizde şu an yedi baş var. Ama daha önce de söyledik. Yani on baş hayvana bakmak istiyoruz. on anaç koyuna bakmak istiyoruz aslında.
O sayı on olur, on beş olur. Aa, maksimum olacağı yirmi ama yirmide atıyorum önümüzdeki yani kısa vadede olmayacak bir sayı yirmi bizim için en azından şu anlık. Bu arada gene rüzgar çıktı. Sesim nasıl bilmiyorum. Onlar için de yani şu, şu an bulunduğum yerden şu zeytinin yanından sınıra kadar aşağı ve şu alanı da temizledikten sonra buraya yem bitkisi ekeceğim. Yani yeşil otlatma yapabileceğimiz bitkiler, e, tohumlar ekmek istiyoruz. Yine buradan şuradaki zeytine kadar olan kısma aynı şekilde yapacağız. Yani sıralı otlatma gibi ilerlersek bize faydalı olacağını düşünüyoruz. Tavuklar da burada bir süredir, yani üç gündür e, çıkartmıyorum. Çünkü daha önce de bahsettik, bu çalıların arasına çok yumurtlamaya başladılar. Ee, içeri ben iki üç tane daha kasa koydum. Şimdilik oraya mecburen yumurtluyorlar ama bunu bir alışkanlık haline getirene kadar içeridesiniz kızlar. Yani şöyle gösterebilirim. beş tane yumurta burada var. Bir tane burada mavi yumurta var. üç tane burada var. Şu kutunun içinde de var büyük ihtimalle. Şimdilik buraya alışkanlık edene kadar buradalar. Bunu da mecburen şimdilik aldığımız mısırla buğdayla destekliyoruz. Ee, ama salmaya başlayınca o da üzerimizden ayrılacak. Şimdi çapayı alıp işe koyulma vakti. Bu rüzgarda nasıl olacak bilmiyorum. Gel oğlum gel, seni eve alayım gel. Gel. Ama o kopişi çek oradan. Heh. üç aşağı beş yukarı istediğimiz bu. Biraz daha modifiye edilebilir tabi. Ama şimdi bundan birkaç tane daha yapacağım. Uf. Yor. Yorucu. En büyük yardımcım yatıyor. Şimdi şuraya da bunun aynısından yapalım. Hazır taşlar da etrafımdayken.
Bir kare yapayım dedim başta da, dikdörtgen daha doğrusu. Mezarlığı andırdı. Vazgeçtim. Şimdi böyle ufak havuzcuklar halinde ilerliyoruz. İkincisi de bitti. Onu biraz daha geniş yaptım. Yani asimetrik öyle bir doğrusal düzleme olmayacak tabii ki de. Şimdi Suzi'yi kıyamadım kaldırmaya da. Yani tam onun ayağının hizasından şunu birleştireceğim. Bakalım ama çok da güzel yatıyor. Kızım kalksan iyi olur ama neyse. İki buçuk tane yaptım. Şu bir, iki buçuk. Şu araya bir tane ince uzun yaparız. Dört. Geri kalan da serbest bostan gibi. Yani bu arka tarafı da temizlemek lazım çünkü. Ee, yani gelip geçtikçe iki çapa vurup iki taş koyup burası bitecek. Ama buranın, buranın niyeti bu. Yani niyet ettiğimiz şey burada bu. Ee, yani sizlerden şöyle bir şey rica edeceğim. Şimdi az önce dediğim gibi ya bazı yerler gölge, bazı yerler güneş. Yani her yer bir, bir noktadan sonra güneş oluyor ama çok yakıcı güneş ve çok e, ne bileyim <clears throat> belli bir saatten sonra, atıyorum üçten sonra gelen güneşin mesela bu duvar dibi bayağı öğleden sonra, yani üçten sonra hatta güneş alıyor. O yüzden e, buralara ne ekebiliriz? Bunun üzerine bazı fikirler isteyeceğim. Ben de araştıracağım. Ben de bakacağım. Sizlerden de destek alırsam çok mutlu olurum. Ee, yani şunu istiyorum. Atıyorum patlıcan yarı gölge yeri sever gibi tecrübeleriniz varsa bunları paylaşırsanız çok sevinirim. Koyunların besleme saati geldi. Gidip zaten meyliyorlar. Onların yemlerini koyacağım. Ondan sonra da şu şurada, ondan sonra da şu ağaç var şurada, bir tane tesbih ağacı. Bunun böyle yuvarlak yuvarlak taneleri var. Yazın yere dökülünce çok e, kayabiliyorsunuz üzerinden. Onu indireceğiz. Bir de yani bu evin buradan girişini de kapatan bir ağaç o aslında. E, keza çatıya da taneleri düşüyor. Çatıda da işte, işte tıkanıklığa da yol açıyor. Su, birik, su birikmesine sebep oluyor. Oradan çıkan odunu da marangoza götürüp kereste haline getireceğim. Onunla da şöyle masa yapmıştık hatırlarsanız. Bunun yani iki tane karşılık, yani iki buraya iki karşılıklı kütük üzerlerine kereste koyup oturak olacak. Onun dışında da daha ince, yani üçe yedi, üçe altı ya da ikiye beş ölçülerinde de ne kadar kereste alabiliyorsam alıp ondan buraya da e, Yani oturma yeri, yani daha yayılma yeri gibi aslında bir şey yapma niyetindeyiz. Yani masayı normalde tam buraya çekecektik ama Melda öyle bir şey söyleyince bana da çok mantıklı geldi. Ee, aklıma gelmemişti öyle bir şey. Buraya da öyle bir oturma yeri yapacağız. Sırt dayamalı böyle karşı manzarayı izleme yeri olacak. Ne oldu? Çok söylenmeyin ya. Çok sinirliler. Bu arada bu suların bulanık olduğuna bakmayın. Ee, peynir altı suyu var içinde de. O yüzden bulanıklar. Yoksa kirlilikten değil. Ne oldu deli? Hep sinirli mi bakacaksın ya? Biraz güler yüz. Aa. Ya bu içeride hep birlikte kapalı kalmaları bir anda niye oldu? Bu kavgalar da azalmış oldu. Yani tavuklar arasında didişmeler vardı. O işten de e, sıyrılmış olduk artık. Herkes galiba hiyerarşik düzeni oturttu. Horozumuz da yardımcı oldu bu hususta. Sağ olsun. Şimdi zaten şey, e, o ergen koçu da böyle elimizden göndermeme bir sebebimiz de bu. Mesela bu horoz da başlarda ya bu horoz olmaz bize. Yani çünkü gitti bayağı üç dört ay uğramadı bile. Yani derken sonrasında bayağı şu an köpeklerden daha iyi koruyor tavukları. Ya da ben işte bir tanesini kucağıma aldığımda bana da dikleniyor. Ee, belki o koç da zamanla kötü niyetli olmadığımızı anlar. Şimdi söylemek istediğim, sormak istediğim bir şey var daha doğrusu. Bizi izleyenler arasında böyle e, çadır imalatı, yani küçükbaş hayvan çadırı imalatı ya da ne bileyim işte tavuk çadırı imalatı vesaire çadır imalatı yapan biri, birileri varsa ya da oralarda tanıdığı olan birileri varsa diye de ekleyebilirim. Ee, Ya bize bir yazabilir mi? Bir ulaşabilir mi? Yani bir küçük baş çadırı istiyoruz. Ya yetmiş metrekare bizim için kafidir. Yani nasıl yapabiliriz onu bir konuşmak istiyorum. Piyasada çok fazla firma var. Ee, bir de galiba şeye yani biraz da böyle hileye açık bir sektör gibi geldi bana. Çünkü çok farklı fiyatlar var. Yani aynı baktığın zaman aynı çadır. Muhtemelen kullanılan malzeme çok çok farklı. Daha fazla ya o tarafla ilgilenmeyeceğim. Çünkü e, ya yoruldum işin açığı. Biraz da sıcak var. Rüzgar da çok böyle çok çalışası gelmiyor insanın. Ama şu an sesim nasıl onu bile bilmiyorum. Kötüyse bu da e, boşa gitmiş bir video olabilir. O yüzden e, sağ olun bizi izlediğiniz için. Teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip abone olmayı da unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın.